CHP Milletvekili Necati Yılmaz'ı bir AK Partili mevkidaşı Hasan Turan'ın kravatını düzeltirken görüyoruz.
<laughs> Kral düzeltirken.
Burada da gene bir markaj durum var. Ya Allah nasıl biliyorsa bunları var ya. Arka tarafta Haluk Koç'u görüyorsun doktor.
Haluk Koç, evet.
Samsunlu. Ön tarafta Dursun Çiçek'i görüyorsun. Şu sırtı dönük olan da birine benzeteceğim ama neyse. Değil galiba. Bir Sancar'a benzettim ama değil galiba. Hasan Turan'ın yani espri yapacak bir durum değil aslında ama hani biz biraz da hani onlar çok gerildiler. Biz biraz
Ha, biz daha fazla gerilmeyelim diye yoksa.
şey yapalım diye söylüyoruz ama bu tablo hani kabul edilebilir değil.
Ya şu var Ersoy orada bir.
Ya adamın gırtlağını sıkarak ne ümit ediyorsun sen Hikmet? Bu nedir ya?
Ya işte bu işte neden biliyor musun? Bak bu kaybetmişlik, ezilmişlik, aşağılık kompleksi.
Gırtlağını sıkıyor ya.
Sadece aşağılık da olabilir, kompleks de olabilir. Fark etmiyor. Bütün bu kaybetmişliğin vermiş olduğu bir travma var. Ve bunlar böyle bir sendroma girdi.
Bu nedir ya?
Bu CHP bunu mesela şeyde de yapmadı mesela. Gezi olaylarında, Gezi provokasyonunda.
Abi canım.
Mesela alakam yok falan diyor bir taraftan da tek ümidi var. O da şu çapulcularla sokak devrimi yapmak. Çünkü halk sandıkla işi yok. CHP'nin zaten normalde bak aklımıza şimdi Baykal'ı getirdi bu olay. Baykal zamanında aynı şey değil mi? Değişen bir şey yok aslında.
Baykal'da Anayasa Mahkemesi'ni sokakla tehdit etti.
Bugün birçok Baykalcılara ben buradan sesleniyorum. Parti kapatma davasında
Sokakla tehdit etti.
sorduklarında parti kapatma davasında ne yedi Baykal? Tarihi lafı etti. Şeriatın kestiği parmak acımaz. Kapatılacak kapatılır dedi, değil mi?
Anayasa 10.42'de de Anayasa Mahkemesi'ne dedi ki vereceğiniz karara dikkat edin.
Bizde
Bak ne dedi o zamanki Anayasa Mahkemesi Tülay Tuğcu'ydu galiba başkan.
evet, Tülay Tuğcu.
Vereceğiniz karara dikkat edin, sonra bu milleti tutamazsınız yerinde demedi mi?
Tabii. Tabii bak bravo.
10 üzerine 411 el kaosa kalktı diye yazdı Ertuğrul Özkök.
Bunları biz nasıl biliyoruz? Çok müthiş adamlarız biz.
Çok.
Müthiş adamlar değiliz biz. Hafızamıza kazınmış demek ki. Ne yaşamışsak artık.
Ne yaşattılarsa bize.
Bak ezbere biliyoruz. Efendim o zamanki Anayasa Mahkemesi isim ne? Baykal ne demişti?
Yaşattıkları travmadan Hikmet abi.
Yaşıyor bakar mısın?
Bize yaşattıkları travmadan
Cumhuriyet mitingleri. Gün doğdu, Tan doğan, o doğan, bu doğan, 5 milyon 10 milyon.
Sabih.
367 Sabih, ayağa kalk, tahtaya kalk. Bütün bunları yaşadık. Niye yaşıyorsun? Ondan sonra ne olur? Baykal'a soru. Baykal'dan cevap. Efendim o Çankaya'nın yolları taşlıdır. Benim duyumlarıma göre, hiç unutmuyorum bu cümleyi. Bazı askerler kulağına bir şey fısıldar. Allah Allah. Ya o zamanki Genelkurmay Başkanı özde sözde konuşmasını başlatıyor. Dersin ki Baykal demokrasi vatan elinden gitmesin. Öyle konuşuyor ki Baykal Türkiye'de demokrasi o kurdu. O vardı. Türkiye'yi üzerine kurdular demokrasisini. Biz Türkiye'yi bırakmayız. Böyle diktatör eline nedir lan bu falan filan. Halk seçim falan. Özde sözde Türkiye Cumhuriyeti Ordusu zattırı zutturu dedi ya. Böyle şey tırsak muhtarı yalnız gece yarısı.
Tırsak muhtıra.
O tırsak muhtıradan sonra tabii o tırsaktan sonra ben dedim ki hadi lan Baykal konuş.
Güzel. Tırsak muhtıra iyiymiş.
Bir dakika dedi ya, bu ülkenin hassasiyetleri vardır. Hayda hop bir geçti bu tarafa. Darbeci oldu.
Bütün bunlar hepsi darbecidir ha. CHP'li olmanın birinci şartıdır darbeci olmak. Neden biliyor musun? Çünkü bir ülkeyi biz kurduk. Biz istemezsek hiçbir şey değişmez diyen kafa darbeci kafasıdır.
Darbeci kafası bravo.
Bunlar Baas Partisi'nin Türkiye versiyonudur. Bu Kemalistler var ya, darbeciler.
Tabii canım.
Resmen söylüyorum.
Türk bağısıdır bunlar da yani.
Bunlar o FETÖ'de fark etmez. Darbeci o kadar çok darbecilerdi ki, darbe sever ki bunlar, postal yalamayı severler ki FETÖ'de darbeyi yapsalar bunlar 3 gün sonra oraya dönerler.
Tabii tabii.
Derler ki tamam kurucu iddianın belli, bana bunları yap. Gerisi Türkiye ne yaparsan yap. Çünkü aynı kafa ne diyor mesela CHP? Ya bak ekonomi savaşı var, sahada savaşıyoruz, elbap falan filan. Yok arkadaş. Ona rağmen ben kaos çıkartırım. Nasıl kaos çıkartırsın? Kürsü kırılır mı?
Sökmüşler ya yerinden.
Lan kürsüyü niye söküyorsunuz yerine?
Kürsüyü sökmüş adam ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya ben gazete okuyorum, ülkeye bak. Cumhuriyet Halk Partisi demokratik mücadele içerisinde kürsüyü kırdı.
<laughs> Gülüyorum abi, özür dilerim, affet ama kürsü sökülür mü ya?
Abi nasıl bir demokratik mücadele yaptın ya? Bir Hasip Akpınar'a kızıyorduk bardağı kırdı diye. Öteki de tarafsız bölgede bir tane kimdi o masayı kıran?
Aykut.
Aykut masayı kırdı, bu da kürsüyü kırdı.
Aykut'un ilk vukuatını biliyorsun.
Ya arkadaş kıra kıra.
Aykut biliyorsun bir de polis arabasının camını indirdiydi bir ara.
Ha evet, elde yaralanmıştı sonra.
Sonra çok üzüldü.
Ya, eline bakıyordu millet. O zaman CHP bak görüyor musun ne hale geldi vekil diye.
Ha?
Kafa attıktan sonra bak kafam ne hale geldi. Oğlum kafa atması bilmiyorsan senin kabahatin o.
Kafa atma deyince.